Bu dersimizde arkadaşlar farklı hücrelerdeki metinleri nasıl birleştirebiliriz onu göreceğiz. Hemen buraya geliyoruz. Eşittir diyoruz. Birleştir formülümüz var arkadaşlar. Metin biri seçiyoruz. Noktalı virgül diyoruz. ikiyi seçiyoruz. Noktalı virgül. Üçüncü metnimizi seçiyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Evet, üçünü birleştirdi ama biz araya boşluklar gelsin istiyoruz. Çift tıklayalım. Birinci metinden sonra çift tırnak arasında boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Yine ikinciden sonra bir boşluk daha bırakıyoruz. Enter dedik. Evet, boşluklar bırakarak yazdı arkadaşlar. Burada arkadaşlar boşluk yerine tire de ya da istediğiniz bir karakteri de kullanabilirsiniz. Tire dedik. Bakın ad soyad araya da tire koydu. İkinci bir yöntem ise birleştir demiyoruz. Direkt hücre ismini yazıyoruz. Shift ve altıya basıyoruz. V işaretimiz çıkıyor. Ondan sonra yine boşluğumuzu bırakıyoruz. Yine Shift ve altı diyoruz. İkinciyi seçtik. Shift ve altı. Yine boşluğumuzu bırakıyoruz. Son hücremizi seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet, bu şekilde de birleştir demeden direkt V'leri kullanarak e, metnimizi birleştirebiliriz. Bir başka yöntem de arkadaşlar, hiç formül yazmadan fonksiyon tuşuna basıyoruz. Tabi buranın metin olması lazım. Metin kategorisinden birleştiri seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde bir ekranımız gelecektir. Bu ekranda metin biri seçiyoruz arkadaşlar. Boşluk tuşuna basıyoruz. üçe geçiyoruz. Bakın ikide bilgisayar bizim yerimize boşluğu bıraktı çift tırnak arasında. Bir aşağı iniyoruz. Yine boşluk ya da tire işareti ekliyoruz. Bir aşağı iniyoruz. Son hücremizi seçiyoruz. Tamam dediğimiz zaman bu şekilde de metnimizi birleştirmiş olduk. Excel'de farklı hücrelerdeki metinleri birleştirmenin birkaç yolunu gösterdim. Hangi yol daha kolay geliyorsa o yolu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.